En başta Memleket Partisi ile ortak hareket ediyorlar mı'nın ayrıntısına girmeden öncelikle şunu ifade edeyim. Ben bir il başkanı olarak çay konusunun siyaset üstü olduğunu düşünüyorum. Yani muhalif partiler çay konusunda siyaset yapmamalılar. Siyaseti argüman olarak kullanmamalılar. Neden? Çünkü bu insanların alın teridir, geçim kaynağıdır. Siyaseti, partilerimizi bir kenara bırakıp bir masa etrafında toplanıp halkın, üreticinin aleyhinde değil, lehinde bir şeyler yaratabilmek için çalışmamız lazım. Ama maalesef görüyorum ki bazı partiler bunu siyaset olarak yapıyorlar. Doğal olarak da kendi siyasetleri diye yola çıkıyorlar ve bizleri yanlarında istemiyorlar. Ben açık yüreklilikle söylüyorum, ben çay konusunda siyaset yapmak istemiyorum. Çünkü insanların ekmeğinin siyaset üstü olduğunu düşünüyorum. Çağrımı tekrarlamak istiyorum. Gelin arkadaşlara, il başkanlarına sesleniyorum. Gelin hep beraber oturalım. Siyaseti, partileri bir kenara bırakalım ve ciddi anlamda şu üreticinin dertlerine derman olmak için bir şeyler üretelim diyorum. Ama her ne kadar tekrarlıyorsam, her seferinde ne kadar dile getiriyorsam da bu çalışmalar partinin propagandası durumuna gelmiş. Bu da kötü bir durum. Ben bunu da tasvip etmiyorum. Ben yalnız kaldığımı düşünüyorum bu anlamda ve kendimi halkın yanında hissediyorum ama maalesef diğer partiler halkın yanında olmayı bir kenara bırakmış, bunu siyaset amaçlı yapıyorlar diye düşünüyorum. Umarım yanlış düşünüyorum. Bence bu da yanlış bir yol. Öyle olmaması lazım. Yani insanların, siyasilerin, il başkanlarının öncelikle halkı düşünmesi lazım diye düşünüyorum.
Yani bundan şunu çıkarabilir miyiz başkanım? Çay gibi Rize'nin önemli gelir geçim kaynaklarından bir öge, bir alın teri, bir siyasi malzeme olarak yapılıyor.
Evet. Evet.
Ve bu partilerin, şahısların şahsi reklamına dönüşüyor ve siz de buna bir tepki gösteriyorsunuz.
Evet. Evet.
Buradan muhalif dahil tüm partileri bir araya gelip parti kimliklerini çıkarıp Rize için bir şeyler yapmak için elini masaya koymalarını istiyorsunuz.
Evet, kesinlikle doğru.
Bunu çıkarabilir miyim?
Şunu da ilave etmek isterim. Nereden anlıyoruz bunu siyasete malzeme ettiklerini? Çünkü bizlere haber vermiyorlar. Yani yaptıkları programı en basitinden meydanda toplanıp bir basın açıklaması yapılacaksa Ve biz aranmıyorsak, keza diğer partiler, muhalif partiler aranmıyorsa demek ki siz halk yararına pek bir şey yapmak istemiyorsunuz. Sadece halkı, iktidarı, iktidara karşı kışkırtıp oylarını almaya amaçlıyorsunuz. Ben siyasette, alın terinde, ekmek parasında bunların yanlış olduğunu düşünüyorum. Ben eğer bir meydanlarda eylem yapmak istersem, basın açıklaması yapmak istersem kesinlikle halkla beraber yapmak isterim. Gerçek üreticiyle beraber yapmak isterim. Tabii ki keza muhalif partileri de yanıma almak isterim. Sonuçta onlar da Rize için varlar. Onlar da Rize için siyaset yapıyorlar. Benim bu anlamda izleyeceğim yol budur. Kendilerinin düşüncesi, yolları farklı olabilir. Ona da bir şey diyemem.
Evet, teşekkür ederim.